Oo, herkes aman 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 aman, herkes çok sabırsız. <laughs> Of. Of. Oğlum o ne lan? O ne lan? İnşallah çok sesimiz gitmemiştir. Yavaş yavaş aman. Parçaladı yemin ediyorum. Bu ekiple birazdan tünelde kıyamet kopacak. Hadi bakalım. Tünel öncesi heyecan.
Böyle çok hızlı geçmek istemiyorum. Yavaş geçelim. Egzoz seslerini alalım. <laughs>
Bak sakalından belli güldü. Oha. Oha.
Kadir abi neye gittin be?
Parçaladı yemin ediyorum. Oo, güzel patladık. Dostlar günaydın, size selam ve merhaba. Kalkan Petrol Ofisi'nde buluşmamızı yaptık sabah saat 8. Peder Bey, Kadir Bey, Etka Bey, Yasin Bey, şöyle onları da göstereyim size. Bu şekilde buradan çıkıyoruz. Rota Datça Motosiklet Festivali. İnşallah keyifli bir sürüş olur. Çok heyecanlıyız. İnşallah güzel olur. Oo, herkes aman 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 aman, herkes çok sabırsız. <laughs> Ramazan abi haddini bildireceğim bu turda. Buraya gelirken komik bir şey oldu. Ben 240'la gidiyorum. Motorun götü çıkıyor. Yanımdan vites değiştirerek geçti. Yani bu demek oluyor ki daha 4'e attım. Ha, bak. Anahtarımızın şarjı bitiyormuş, onu gösteriyor. Sağ ol dostum. <laughs> Senkronize kalkıyoruz ya. Çok mola vermemeye çalışacağız bu arada. Çünkü kalabalığız. Mola sürelerimiz biraz uzuyor. İşte birisi tuvalete giriyor, birisi sigara yakıyor, birisi bir şey içiyor. Yunus zaten bizden bir gün önce gitti orada şu an. İşte vardık, yerleştik falan derken günü iyi değerlendirelim istiyoruz. Festivaldeki etkinliklere bakalım istiyoruz. Top case varken sallıyor. Aslında böyle turlara çıkarken aradan bir tane arabacı seçeceksin. Bütün eşyalarını o götürecek. Sen sadece motor ekipmanını alacaksın yanına. Şimdi mesela 200 üst hızlarda top case'in aerodinamiği bozuşundan dolayı gidon böyle böyle geziyor. Neyse. <laughs> Ümit! Benim mineral alan arkadaş Fethiye'den.
Bas bakalım Ramazan abi. Bir sonraki ışıklara kadar. Evet. Işıklara kadar. Bir sonraki ışıklara kadar. Çok gergin. Dynamic moda geçelim. Motor giderse gideceğiz abi. Gidona bak nasıl sallıyor. Geç hocam. Ha, yavrum benim. Peder Bey gel bakalım. Of. Of fena. Oğlum o ne lan? O ne lan? <laughs> Bayağı iyi. Evet, Ramazan abiyle Etka hocam burada viraj koşar şimdi. Biz de arkalarından bakarız. Yürüyelim, yürüyün, yürüyün.
Çok güzel be. Abi yolda çok pislik var. Et Hoca'dan bana taş geliyor şu an. Güzeldi. Vallahi adamlar çok güzel viraja giriyor ya. Böyle çizgileri güzel. Ben mesela iniş aşağı olan virajlardan tedirgin oluyorum. Hani böyle sanki ön teker gitmeyi bırakacakmış gibi falan geliyor. Tamam gene motorun döneceğinden eminim aslında. O konuda bir sıkıntı yok ama işte ister istemez bir tedirginlik oluşuyor tabii. Ha, teker yapıyor hoca. Hayırlı işler. Vallahi hayırlı işler. İnşallah çok sesimiz gitmemiştir. Sen radar, sen şerit ihlali. Yavaş yavaş aman. <laughs> Şuraya doğru geç istersen. Orada seviye var çünkü. Evet, ekip olarak çevirmeden geçtik. Aslında çevirme de iyi oldu ya. Virajlardan sonra mola tadında.
Ya oğlum ne girdin be? <laughs>
Oho, kulağımın içi gitti yemin ederim. <laughs> Bu ekiple birazdan tünelde kıyamet kopacak. Hadi bakalım. Bak sakalından belli güldü. Kaskı camını da şimdi. Oha. Oha.
Kadir abi ne gittin be? Ramazan abim.
Oo, bu nasıl geçiş? <laughs> Parçaladı yemin ediyorum.
Oo, güzel patladık. İsyan ediyorum şu Göcek tüneline. 15-20 dakika oyalanırız şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Beraberiz, sakin, sıkıntı yok. 6 motor, toplu kere ben ödüyorum, herkes sırayla geçer. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar motor? 100. Tek tek çıkacağız bu arada. Tek tek çıkacağız. Toplu çıkma izin vermiyor. Aynen, aynen. <laughs> Ramazan fazla gittin ama sen bilirsin. Dostlar, biz Opet'te bir kahve molası veriyoruz. Bu arada bu Opet'te Starbucks var. Ve Starbucks fanı falan değiliz yani, öyle bir şey sakın anlaşılmasın. Diğer mekanlardaki kahvenin o fasat tadındansa burası daha lezzetli. O yüzden. Hoşça kalın.